MERSİN BÜYÜKŞEHİR BELEDİYESİ üreticilere can suyu olmaya devam ediyor. Tarımsal faaliyetleri sürdürülebilir kılmak ve ürünlerin ekonomik değerini artırmak adına Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı bünyesinde üreticiye desteğini sürdüren Büyükşehir, bu kez Tarsuslu zeytin üreticisi Mustafa Pak'ın umudu oldu. Sulama yetersizliği sebebiyle zeytin ağaçları kuruyan ve toprağı verimsizleşen üretici Pak, Büyükşehir'in sulama borusu desteğiyle toprağına yeniden hayat verdi.
Vanamız vardır.
Proje kapsamında hem su kaynaklarının korunması ve ürün verimliliğinin artırılması hem de üreticilerin emeklerinin karşılığını en iyi şekilde alması amaçlanıyor. Tarsus Karadirlik Sulama Kooperatifi Başkanı Sadi Çiftçi, "Önceden tankerle sulama yapıyorduk. Şimdi borularımıza kavuştuk. Bağ bahçemiz artık kendi kendine sulanacak," dedi.
Sağ olsun, Allah razı olsun, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız boru yardımında bulundular. Biz de işte boruları çekiyoruz, yani kaynatmasını yapıyoruz. Allah izin verirse işte sulamamıza başlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi bahçelerimiz var, şeylerimiz var. Bunlar yani millet artık yani boruda biraz gecikince tankerlerle falan sulamaya başlamıştı. Ama borumuz da kavuştu Allah'a çok şükür. Kısmet olursa bundan sonra artık kendi cazibelerine sulanacaklar. Allah izin verirse yani şimdi şeftali, erik, bağ oluyor. İşte zeytin, sebze, Allah izin verirse sebzeler yapılıyor. İşte bir türlü şeyler yapılıyor yani su yeter ki suyumuz olsun. Kavuştu, Allah razı olsun başkanımızdan da, yardımcı olanlardan da, bu işi yapanlardan da herkesten yani Allah razı olsun. Şimdi ataların bir sözü vardır, ekmek ekmekçiyedir diye. Şimdi Sayın Başkanımız da çiftçilikten geldiği için çiftçiye gerçekten çok büyük katkıda bulunuyor. Yani orada küçük baş hayvanı veriyor, ne bileyim hamur yoğurma makinesi, yem, yani daha ne olsun ki maşallah veriyor başkanımız. Yani cennet oldu artık. Şimdi köyümüz gerçekten bundan kooperatif kurulmadan önce köylümüz yövmeye giderdi. Araba araba yani günlük aşağı yukarı 150-200 kişi yövmeye giderdi köyden. Ama şimdi köyümüze yövmiyeci gelmeye başladı. Tarımsal faaliyetler olunca hem vatandaşımız, köylümüz kalkınıyor, hem yani işçi çalıştırıyor, bilmem, yani her türlü şeyimiz oluyor. Allah razı olsun.